50 cc motosikletlerin bile 20-25 bin lira arasında satıldığını düşünürsek bu elektrikli scooterlar sağa sola gitmek için mükemmel bir çözüm haline geldi. Türkiye'de gitgide yaygınlaştı. Başta bu martılar işte bin binler falan filan bilmem ne böyle ücretli binilirken sonradan insanlar kendi araçları haline getirmeye başlandı ve bir sürü model çıktı. Bu modelde Onvo'nun OV-012 modeli. Hemen hızlıca başlayalım, inceleyelim. Şöyle kısaca teknik özelliklerinden bahsedeyim. 800 Watt gücüne sahip 48 volt 10 amper bir pili var. Lityum iyon pil. Önde ve arkada amortisör sistemi var. Ama bu amortisörler maalesef hiçbir işe yaramıyor. Yani gram yaylanma diye bir şey yok. Hemen göstereyim şöyle. Bak 75 kiloyum ben. Bak zıplıyorum. Abi 75 kilo üzerine zıplıyorum, oynamıyorlar bile. Böyle bunu süspansiyon diye satıyorlar ama işe yaramayan bir süspansiyon ne diye reklam edip satılır onu bilmiyorum. Yani çok böyle derin bir çukura falan girmen lazım herhalde bunun çalışması için ya da bir işe yaraması için diyeyim. En sevmediğim yanlarından biri bu. Bu scooter disk fren. Önde ve arkada disk frenleri var. Frenler iyi, güzel tutuyor. Hidrolik değil, telli disk fren. Motoru arka tarafta. Şöyle arka tarafa bir stop ve sinyal koymuşlar. Sinyaller çok belli olmuyor. Stop da işte yani hani birazcık görünüyor. Önde bir farı var. Farı da pek aydınlatmıyor açıkçası. Şurada bir kornası var. Yani yeterli denilebilecek kadar. En azından arabalar değil de yayalar falan seni duyabilir. Burada bir çanta gönderiyorlar. Üzerinde ONVO yazıyor. Bunu her üretici gönderiyor mu bilmiyorum. Trendyol'da bir satıcı varmış. O üzerinde gönderiyor bedava. Şu yan taraftan direksiyonun yükseklik ayarını ayarlıyorsun. Buradan bunlar bükülüyor böyle. Tekrar geliyor. Şunu aşağı indirip bunu da kendine doğru çektiğinde bu scooter böyle tık ediyor ve böyle alıp gidebiliyorsun. Yani alıp gidebiliyorsun dediğim bayağı ağır aslında. Yani 25 kilo civarında bir ağırlığı var. Ben ikinci katta oturuyorum. Yani yukarı çıkarmak indirmek biraz zahmetli. Çok kolay değil. En azından yani şöyle 40 ila 50 kilometre bir menzili var. Ama bu menzil tabii ki hiç rüzgar olmayacak. Böyle 8-10 kilometre hızla gideceksin. Hatta 6 kilometre hızla ölçülüyor diye biliyorum. 6 kilometre hızla hiç rüzgarsız bir ortamda 70 kilo bir insanın üzerinde olduğu anda 40 ila 50 kilometre menzil yapıyor. Yani e-scooter menzil testleri böyle yapılıyormuş. Ama hiçbirimiz yani 6 kilometre hızla gitmez herhalde. Bu scooter'ın yasal sınırı 25 km saat. Yani hepsinin öyle. İlk geldiğinde böyle oluyor. Ama anahtardan açtıktan sonra şöyle sadece bir tane frene ve gaza tamamen basıp 20 saniye boyunca açma tuşuna basılı tutarsan bu 25 km saat hız sınırlandırması aşıyor. Çocuk kilidi diyorlar ona. O çocuk kilidi aşıyor kendini. Yani 44 km hız falan yapıyor eğer tam gücündeyse. Değilse işte 40, 35 öyle düşe düşe gidiyor ama 44 km saat hız yapıyor yani. En güzel yanlarından biri bu lastikler dubleks. Dubleks olduğunu anlamak için lastiğin üzerinde tüples yazıp yazmadığına bakın. Yani Sibop'tan da anlarsınız ama anlamıyorsanız üzerinde tubeless yazıp yazmadığına bakın. Tubeless demek işte dubleks lastik demek. Bu güzel bir şey, içinde iç lastiğin olmaması, çünkü iç lastikler bayağı pahalı. Yani dış lastiği Her şekilde tamir ettirirsin. Kendini söktükten sonra ya da herhangi bir bisikletçiye söktürebilirsin. 10 inç lastikleri var. Havalı lastik olması bayağı fark ettiriyor. Bundan önce benim Onvo 007'm vardı. Onu sattım. 007'nin arkasındaki lastik dolma lastikti. Şişme bir lastik değildi. Giderken böyle böyle oluyordu. Çok kötüydü. Ama bu şişme olması bayağı iyi. Şu amortisörler de çalışsaydı burada bile gezerken büyük ihtimal bayağı rahat ettirirdi. Böyle orman yollarında falan. Ama şu an denemedim. Burada süreceğim de hiç rahat edeceğimi sanmıyorum. Şu yan tarafında hemen bir güç çıkışı var. Buradan şarj aletiyle prize takıyorsun, şarj oluyor. Yani bir işte 6 ile 8 saat arasında en boştan en full'e kadar şarj olabiliyor. Ben buraya iki tane çakar lamba taktım. Arkadan daha iyi görünebilmek adına. Scooter'ın diğer iyi yanlarından birisi yüksek olması. Yani şu altının yüksek olması bayağı iyi. Yani küçük refüjlerin üzerinden bile altın değdirmeden inip çıkabiliyorsun. Kaldırımlara falan çıkmak bayağı rahat. Tabii biraz alışkanlık olması lazım. Eğer gaz ayarın iyiyse her türlü becerirsin. Bunu almadan önce aslında Nave N65 modeline bakıyordum. O da Xiaomi'nin ürettiği galiba bir scooter. Onun altı yere çok yakındı. Yani Türkiye şartlarında bilmiyorum, altı yere yakın bir şey sürmek çok mantıklı değil herhalde. Çünkü çok fazla çukur falan oluyor. Bazen kaçamıyorsun. Bunun yüksek olması hoşuma gitti. Yanlarında herhangi bir ledler yok. Diğer 007 modelinde vardı. Yani 07'den 012'ye çıkarken niye ledi kaldırsın onu da bilmiyorum. Yani daha fazla şey eklemen gerekirken bir şeyi azaltmış olmak saçma geldi bana. Hemen şu kumanda paneline geleyim. Şöyle basılı tutarak açıyorsun 2 saniye basılı tutunca. Aç kapa tuşuna tek tek basarak odometre, voltaj, saat, trip metre arasında geliyorsun. Trip metre çok saçma bir şey var. Her açıp kapattığında trip metreyi sıfırlıyor. Bence bu saçma olmuş. Trip metreyi sıfırlamayı bana bırakabilirdi. Voltaj göstergesi olması güzel. Saati hiç ayarlamadım. Hiç de ihtiyaç duymadım, bilmiyorum. Şu altında bir tane daha tuş var. Bu tuşa basarak da sadece vitesi ayarlayabiliyorsun. İkisine basılı tuttuğunda özel P ayarlarına giriyorsun. Bu P ayarlarında mesela şu var. Ayağınla itmeden 3-4 km hızı geçmeden gaz hiçbir işe yaramıyor. Ben mesela onu kaldırdım. Hemen göstereyim. Bunu kaldırabiliyorsun. İşte cruise kontrolü devre dışı bırakabiliyorsun ya da devam ettirebiliyorsun. 4-5 saniye aynı hızda gidersen cruise kontrolü devreye giriyor. O da güzel. Bu söylediğim ayarlar dışında diğer ayarlara pek girmedim. Açıkçası belki zarar verebilir diye. Sadece o itmeden gidebilme, yani gaza bastığın anda güç alabilme özelliğini aktif ettim. Bir de çocuk kilidinden çıkardım. Yeterli diye düşünüyorum. Çok böyle içine girip de yani onlarla oynamayı pek ihtiyaç duymadım açıkçası. Kullanıcı şikayetlerinden birisi bu motora giden kablo, yani pilden gidip motora giden bu kablo kopabiliyormuş. O nasıl oluyor bilmiyorum. Buraya sıcak silikon falan uygulayanlar var. Ben denemedim. Açıkçası henüz de kopmadı. Şurada boşluklar var. Bu pille motor arasında ya da pille gidon arasında böyle yuvarlak boşluklar var kablonun girmesi için. Oradan su girerse pil büyük ihtimal arıza yapabilir. Ona dikkat etmek lazım. IPS4 su dayanıklılığı var ama bir su sıçramasına karşı dayanıklı. Herhangi bir suyun içine girseniz büyük ihtimal Elinize alırsınız yani. Ama böyle yağmurlu yerlerde ben sürdüm. Yani yağmur yağarken de sürdüm. Hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Ha, hiçbir arıza da olmadı. Bilmiyorum ileride ne olur. Daha gerçi yeni sayılır. Şöyle ışığını da göstereyim. Gerçi gece değil ama şöyle şuradan on off'la yakıyorsun. Şu an pırpır ediyor. Az önce bir pırpır etti. Ha, yine pırpır ediyor. Bunun bir modu mu var acaba? Evet, bunun bir modu varmış. Ben de şimdi öğrendim. Pırpırlı daha güzelmiş, evet. Şu sağda solda sinyal var işte. Ama sinyaller hiç görünmüyor. Zaten çok aşağıda yani sinyal verse araba seni nasıl görecek ki? Belki çok uzaktan görür. Ha, bu çantanın içinde bir de avadanlık var. Onu da göstereyim hemen. Aha böyle bir avadanlık göndermişler. Bu neymiş? 10-13 bir anahtar var. 3 ile 4 alyan, 5 alyan, bir de 2 alyan var. Başka da bir şey yok. Çantası yani var. Güzel, kullanışlı. Hiç olmamasından iyidir. Bu cırtlar biraz dandik ama büyük ihtimal söküp taktıkça bunlar gidecektir. Pek söküp takmayın. Yani çok kaliteli bir scooter mı? Açıkçası yani fiyatına da bakarak söylüyorum. Fiyatına göre iyi bir scooter. Fiyatına göre iyi bir scooter olduğunu düşünüyorum ama çok kaliteli bir scooter mı değil. Yani bunu almamın en büyük yanlarından birisi Trendyol'da en çok satanlar listesinde. Ve bir şey çok satmışsa yani iyi kötü bir şekilde o yedek parçası gelir buraya. Onu düşünerek aldım biraz da. YouTube'da da birçok videosu var. Yani bunlara açıkçası biraz güvenerek aldım. Yoksa Xiaomi falan almak daha mantıklı gibiydi aslında. Ama bunun biraz görünüşü yüksek olması, işte biraz daha hızlı olması falan filan. Onlar da biraz etkiledi tabii. İleride yine bir sıkıntı olursa anlatırım. Öyle. Tavsiye eder miyim kısmına gelince yani bu fiyata alınabilecek <laughs> amortisör süspansiyonu olan diyeceğim de aslında yok. Bence süspansiyonları düşünmeyin çünkü hiç çalışmıyorlar. Belki iyileştirme falan yapılsa, sanayide falan yaptırırsan ya da bu işi yapan biri varsa ona yaptırırsan belki daha iyi olabilir. Her neyse süspansiyonu geçersek yani işte iyi kötü bir menzili olan, iyi kötü bir hızı olan bir scooter. Bu fiyata da alınır mı? Yani 13-15 fiyat bandına başka seçenekler de var. Bence onları da değerlendirmek lazım. Memnun muyum? Memnunum. Şimdiye kadar bir sıkıntı çıkarmadı. Bu hafta ONVO OV-12'den bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Tekeriniz bassın.